Evet arkadaşlar, merhabalar. Uzun bir aranın ardından e, havaya ilk defa kuş verdim arkadaşlar. Bu senenin yavrularından e, süt beyaz. Daha önce uçmuştu ama iki ay kadar sonra tüy dönemi geldi. Tüylerini falan atması falan derken tamamen bitmiş tüyleri. Bugün verdim havaya. iki üç aylık aradan sonra gördüğünüz gibi yalnız havada uçuyor. Henüz bütün şeyini tamamlamamıştı. Tam aşamasına gelmemişti. Seferini falan tam iyi yapamıyordu en son. Bir de şöyle arkadaşlar, elimde şöyle iki bin yirmi iki doğumlu e, damızlık olarak kullanıyordum. Kuşum var, erkek. Bunu bu sene damızlık olarak değil, uçum kümesinde deneyeceğim. Daha önce bu da uçmuş, oynamış bir kuşum. Bunu şimdi kaldırmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Bayağıdır uçmaz yani, neredeyse bir senedir falan. Arada bir kalktı oluyordu ama fazla uzun süre uçmuyordu. Şimdi bunu süt beyazın yanına kaldırmayı düşünüyorum. Ee, atmacanın süt beyazı kapmasını falan istemiyorum çünkü. Bakın süt beyazı attı oradan. Galiba gördü elimde kuşu. Beyaz olduğu için de görünmüyor. İşte bakın. Şimdi bunu kaldırmayı deneyelim arkadaşlar. Mecbur poşetle kaldıracağız. Bayağıdır uçmuyor bu da zaten. Neredeyse bir senedir uçmayan bir kuş arkadaşlar. Daha önce arkadaşlar kuş ham olabilir. Gerçekten bir senedir falan uçmuyor. Damızlıktı çünkü. Bu sene damızlık olarak kullanmayacağım. Uçurmayı deneyeceğim. Şu havadaki süt beyazdan baba kardeşler arkadaşlar zaten. Babaları bir, anneleri ayrı. Bakın. Zaten e, ikisinin de babası bir, anneleri ayrı. Bu çakmaklı olan kuş zaten daha önce uçurmuştum damızlığa ayırmadan önce bayağı. Sonra damızlığa ayırmıştım. Süt beyazda damızlık yapmayı düşünüyorum bu sene ama dişi eksikliği var kümesimde. Evet arkadaşlar, biraz uçsunlar. İnme aşamasına doğru size e, yeniden çekerim inşallah. Biraz şöyle uçsunlar bunlar. İnme aşamasına size çekeceğim. Evet arkadaşlar, biraz uçtular. Ee, havadaki bir tanesi zaten bir senedir uçmuyor. Bir tanesi de üç aydır uçmuyor. Ham kuşlar. Şöyle on beş yirmi dakika uçtular. Ben onları şimdi indirmek istiyorum. Böyle yavaş yavaş, birden uzun süre uçmalarını istemiyorum. Hemen altlarına bir kuş atalım. Havadaki kuşların amcası arkadaşlar. Havadaki kuşların bu da amcası olur. Bunların babası gök mavi zaten. Şimdi indirelim arkadaşlar, bakalım. Hadi bismillah.
Kuşu attık bakalım. Atmaca gelmez inşallah. Havada kapalı. O ne? Karga. Kuşu gördüler ama gelmediler. Biraz şöyle bir hareketlendirin ben şu kuşu. Arkadaşlar bu kuş da yaşlı bayağı. Damızlık kuşum. Uçmuyor bu da zaten. Evet arkadaşlar uçmaya devam ediyorlar. İnmediler. İkisi de inmediler. Aa, aşağıdaki kuşa dayandılar. Çabuk inecekler, inerler diye düşünmüştüm ama inmediler. O gidecek çatıya atacak. Ah. Ağacın üzerine attı. Allah, ağacın içine düştü ya. Okulun bahçesine düştü, oradan kalkıp gelir o. Okulun bahçeye düştü o kuş. Gördüğünüz gibi bir senedir uçmuyordu. Saçmaladı. Süt beyazı hedefe inecektir eminim. O daha hedefi üç ay önce uçmuştu. Diğer kuş, eke olan kuş ağacın üzerine inmeye çalıştı ve ağacın içine düştü orada. Birazdan alacağız onu. Hadi oğlum Beyaz Prens. Gel artık şuraya in. Daha tam arkadaşlar bu da sefer şeyini yapmamıştı. Taklasını falan çoktan çevirdi. İyi oynamaya başlamıştı ama böyle yeterli seviyeye gelmemişti. Alçaldı ama şöyle bir atlayamadı. Gördüğünüz gibi tam seferini yapamıyor daha. Daha tam e, bitirmemişti bütün aşamalarını. Tüye girdilerdi sonra.
İndi arkadaşlar. Kuş arkadaşlar e, Haziran'da çıkan bir kuş. Haziran sonundaydı galiba. beş aylık. üç ayın ardından yine de iyi uçtu. Beyaz Prens arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Durum böyle. Uçurmaya başlayacağız artık kuşlar yavaş yavaş. Görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın. Beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.